Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben toparlanamıyorum. <laughs> Dağıldıkça dağılıyorum. Ee, video çekemedim hafta sonu. Aslında stok video olarak çeksem çok iyi olur. Bu arada çok sağ olun. Ee, video gelmeyince hemen <laughs> mesajlar e, gelmeye başlıyor. Ama cumartesi günü e, yeni ürün almaya gittim. Eksiklerim vardı, yine onları tamamlamaya gittim. Hem e, yeni ilave türde getirdim. Daha önce satışta olmayan. Onları da şimdi size göstereceğim. Yani pazar günü aslında hepsini çekip size gösterecektim. Pazar günü de e, misafirim geldi. E, biri gitti, <laughs> diğeri geldi falan derken hava karardı. Hava kararınca da e, ürünler tam olarak görünmüyor. Yani farklı çıkıyor bu sefer. Karışıklık olmasın. Siz de e, ne aldığınızı e, görün diye. Şimdi şuradan başlayayım. Bu arada bunları da <laughs> serdim yere. Her taraf adım atılacak yer yok. Toparlayacağım ama şu kargolarımı bir çıkartayım. Şuradan başlayayım. Şöyle bunlar e, olanlardı. İlave olarak e, aldım. Şurada e, Black Prince ve e, Black Knight var. Yeni olarak gelen. Aynı bu şekilde de e, yeni olarak gelen Black Prince var burada. Blue Mist'ler bitmişti. Tekrardan aldım. Şurada da arkadaşlar bunlar e, tam kızaran e, bronzdan farklı Vera Higgins diye geçiyor. Devamlı benim saksılarımda soruyordunuz. Böyle tam kıpkırmızı oluyor. Onlardan buldum. Ee, sonra Agavides. Bunların da isimlerini hep karıştırıyorum. Ee, Ebony değil, lipstick. Şöyle kıyılarından biyeleri olan. Bakın bu daha çok oluşmuş. Hepsinde yavaş yavaş başlamış. Sonra burada var mı? Böyle geçerken de yavaş geçiyorum diye düşünüyorum. Ee, daha yavaş çeker misin diye mesajlarda alıyorum. Bunları da bir daha bir göstereyim.
Şimdi burada şöyle bir tane e, Aeonium e, Sunburst. Starburst değil arkadaşlar. Sunburst daha e, nadir olanından getirdim. Şöyle yine profesörüm. Sonra bunlar benim bakıma aldığım bitkilerim. Heh, şu. Bundan daha önce hiç e, satışa getirmedim. Benim kendi saksımda bir tane numunelik vardı. Daha önce çok satar mısın diyen olmuştu. Ee, onun ben gelişimini çok merak ediyordum. O yüzden e, satışını hiç yapmadım. Ve e, seralarda karşılaştığımız türlerden değil. Çok daha nadir bulunuyor. Yani yapısını size anlatmaya çalışayım. E, Pulvinata'yı biliyorsunuz. Özellikle Devision'ın çok yumuşak bir yüzeyi vardır. Böyle ipeksi bir yüzeyi vardır. Bu da öyle arkadaşlar. Sanki böyle ipekte kaplanmış gibi. Çok güzel bir beyazlık saksılara, e, güzel aranjmanlara yakışacak bir tür. E, Senecio Mont Blanc olması lazım ismi. Yine lilakinalarım böyle bitmişti. Onlara ilave yaptım. Burada özel tür yapraklarım var. E, biliyorsunuz satışını da yapmıştım. Artık kalanlar, onları da ekimini yapacağım. Heh, şunu göstereyim. Oviferumlar geldi. Ee, bunlar da çok güzel formalıyor. Bir de daha uygun olsun diye opalinaların küçüklerinden getirdim. Biliyorsunuz büyük olarak var satışta. Bir de küçük olarak getirdim. Ee, Clawfila e, çok yine sorulan bir tür. Çok güzel renkleniyor. Hatta katalogda renklenmiş hali var. <clears throat> Sonra Anacampseros rubra diye geçen tür. Bundan getirdim.
Bunun ismini e, bilmiyorum. Yine Anacampseros türü. E, yani rubra değil herhalde. Çünkü daha küçük yapraklı. Bakar mısınız? Bir sürü dibinde bebek, bebekleri var. Ama yine burada blumisler. Şurada arkadaşlar e, glutanince mi öyle bir şey yazılıyordu. Çok güzel e, pes pembe oluyor kışın. O oviferum gibi değil. Birazcık daha yataydır yaprakları ama çok tatlı bir pembe oluyor kışın. Şurada yine pembe graptolarım bitmişti. Bu ayınıyumdan çok sorulmuştu. Ondan getirdim. Ayınıyum yani bir sürü kargoya yok dedim. Çünkü azdı, azalmıştım. Sonra bir taraftan da kargoya gideceğim. Bakın arkadaşlar, bebek arabasını hazırladım. Şunu göstermek istiyorum size. Bu Esin Hanım'ın kargosu. Şu da Hazal Hanım'ın kargosu. Şu boyuttaki kargolar yirmi yirmi beş T L aralığında gidiyor. Gerçekten e, yani benden alışveriş yaparken onu da göz önünde bulundurun. Gerçekten çok uyguna gönderiyorum. Dediğim gibi küçücük kargolara ben e, yani en az kırk beş ödüyorum. Boya kutusu büyüklüğündeki e, kargoma elli beş lira ödedim. Yani boya kutusu dediğimde belki bu kadar bile değildi yani kargonun büyüklüğü. Öyle bir kargoydu. Ha, burada da varmış. Birazdan onu da gösteririm. Yani şunu demek istiyorum. Burada baya baya bitki var. Dolu dolu bitki var. Ee, Hazal Hanım'ın da öyle. Yani bir kasaya sığmayacak şekilde bitki var. Kargoları gerçekten büyük. Göstereyim. Yani iki karıştan fazla. Ve dediğim gibi ben miyon bir <laughs> bayan değilim. Ee, ellerim falan büyüktür. Öyle hesaplayın. Çünkü gerçi ama bebek arabasından da birazcık. Bebek arabası da gerçi diğer e, klasik bebek arabalarına göre daha büyüktür. Benim kız da çünkü maşallah uzun boyludur. Oradan şu iki kargoyu özellikle size söylemek istiyorum. Gönderdikten sonra ne kadar e, tutacağını. Benim tahminim otuz beş kırk falan. Bakalım gönderince sizlerle paylaşacağım.
Bir de şu Haworthia türünden getirdim. Bu Haworthia da e, saksımdan galiba satış yapmıştım geçen e, sezonda. Ama e, çok fazla satışa getirdiğim tür değil. Çünkü bu da böyle yani devamlı bulunabilecek bir tür değil. Ama şeyle de karıştırmayın. Bunun bir e, tamamen şeffaf olanı var. Şeffaf Haworthia. E, ismini şu an unuttum. Ondan baktığınızda tamamen karşı taraf görünüyor. Öyle diyeyim size. İçindeki yani damarlara kadar görüyorsunuz. Ama bunda da güneş e, güneşe doğru tuttuğunuzda bayağı bir şeffaftır. Formları gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle bol bol bebekli. Bakar mısınız? O yüzden bundan da almak istedim. iki, dört, altı tane almışım sınırlı sayıda. Şöyle bir tane numunelik aldım. Ya böyle bir tane getirdiğim zaman genelde bakıyorum yani ister misiniz, istemez misiniz, ona göre devamını getiriyorum. Bu da böyle hoşuma gitti. Palmiye gibi duruyor aynı. Bunun bir değişiği vardı bende. Ee, o türünde hem yeşili hem mavisi oluyordu. Şöyle bir tür getirdim. Şöyle içinde iki tür olan üç kafalı. Sonra göstermedim. Heh, demin şurayı atladım. Debilerden bitmişti. Debi ilave olarak aldım. Sonra demin gösterdiğim pembe, çok güzel bir pembe oluyor dediğim tür. Sonra bu yıldızdan aldım. Bundan aldım. Bunu bilemedim. Şeye, Clara'ya benzettim. Acaba e, birazcık zaman geçince, yani bakın Clara bu. Yaprak şekli falan Clara'ya çok benziyor. Şöyle kübiklerden getirdim. Başka sağa sola koyduğum var mı?
Sanırım yok. Ha, şuradaki kasalardakiler var. Ee, bunlar sipariş. Bunları ben indireyim. Alttakileri göstereyim. Şöyle çok güzel mendozalar getirdim. Her saksı dolu dolu. Gerçekten formları falan çok güzel. Bunu da her zaman e, bulamıyorum. <laughs> Şöyle diyeyim size. otuz tane seradan bir tane sadece bunları buldum. Devamı konusunda söz veremem. Şöyle çok güzel yine dolu dolu stahli aldım. Bunu da duruma göre getirebilirim. Bunun devamı olur. Gerçekten çok güzel ama şunu da belirteyim. E, Stahli de aynı Mirine gibi kargo esnasında yapraklarını bir kısmını yüzde yüz dökecektir. Yani onu göze alarak siparişinizi oluşturun ama aynı Mirine gibi düştüğü yerden çabucak yavru veren bir bitkidir. Kışın benimkiler burada siyah dönüyor. Bazı yerler var mesela onlarda tamamen yeşil oluyor. Ee, soğuk ve güneşle birlikte çok güzel böyle kırmızı, siyah, mora, e, böyle değişik renkler alıyor. Aranjmanlarda çok güzel renk katıyor. Bunu da indireyim. Diğer kasayı göstereyim. Sonra bir de e, baldelerim var. Gerçekten çok güzel bir formda. Bir de aynı kargo fiyatı gibi bir de şunu göz önüne almanızı istiyorum. Bitkilerim gerçekten dolu dolu. Şöyle şöyle söyleyeyim size. Ee, yani şu bitkiyi ben çıkarsam onluk saksıya rahat, on ikilik saksıya bile rahat rahat ekilebilecek bir bitki. Altı dolu dolu. Rozetleri yani tamamen taşmış bir vaziyette. Biliyorsunuz beş buçuk saks-, saksılarda nasıl söyleyeyim size, örnek vereyim. Yani normalde doldurmaz yani bitki beş buçukluk saksıyı, o şekilde satılır. Örneği var mı? <laughs> Örneği bile yok. Belki kendi e, ha şöyle. Bu benim kendi üretimlerimden büyüsün diye bekliyorum. Normalde beş buçukluk saksıda böyle bu şekilde satılır genelde. Yani bir de şuna bakın arkadaşlar. Yan yana koyayım. Bitkinin büyüğüne, büyüklüğüne bakın.
Bir de benden ürün alırken bunu da kıyaslamanızı e, istiyorum sizlerden. O yüzden gerçekten fiyatlarım çok çok uygun. Genelde dolu dolu saksılarım. Genelde demeyeyim, hepsi öyle hemen hemen. Şöyle bir bakıyorum, hepsi öyle. Böyle çok nadirdir bu boyutta koydum. Onlar da daha yavaş büyüyen, daha yarı özel, özel dediğimiz türlerden o şekilde satışını yapıyorum. Diğerlerini de çok fazla göstermek istemiyorum açıkçası. Çünkü e, ayırdığım kadar içeride var. Daha buradan alacaklarım var. Sonra size karşı mahcup olmak istemiyorum. Az kalan ürünlerden belki de ben onları aldıktan sonra bitecek. O yüzden yani, yani çok gördüklerinizden <laughs> devamı vardır. Alabilirsiniz ama mesela Nodulasa bugün dört kişi sordu. Bir kısım ayırdım. Belki de kendi saksılarımdakiler anca yetecek. Bir de e, düzenleyeceğim. Boşalan yerlere tekrardan ilave yapacağım. O şekilde e, başka bir videoda daha yavaş yavaş gösteririm. Zaten bunların e, birçoğu Instagram e, Ekim satış diye katalog oluşturdum. Orada e, birçoğu var. E, WhatsApp kataloğumda da yine e, birçoğu var. Bakar mısınız bu güzelliği? Bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Ben bunlar bana gelince gösterdim. Yani buranı, burayı <laughs> seviyorlar herhalde. Ee, çok hızlı bir şekilde e, büyüdüler. Belki de saksısını değiştirmek zorunda kalacağım. Çünkü böyle e, özellikle özel türlerde e, dışa doğru çok büyüyünce kargoda sıkıntı oluyor. Yani ben o kargoyu sıkıca sarınca bu yapraklarında böyle kırılmalar olabilir. Çünkü kütür kütür yani e, esnek de değil. Suya da doymuş. Burası da <laughs> karışık. Kargo hazırlıyorum. Yani e, birkaç günden beri gerçekten boyun ağrısı çok çekiyorum. Sebebi de her taraf dolu olduğu için kendime bir köşe buluyorum. Böyle çömeliyorum, kargo hazırlıyorum. Tabii eğilirsen sonucu o oluyor. Boyun ağrısı çektim. Şöyle yaptım, en azından şuradaki bitkileri dışarıya çıkartayım dedim. Kargoyu burada hazırlamaya başladım.
Yine şu kargoları çıkardıktan sonra bir e, güzel bir düzenleyeyim. O şekilde tekrardan çekimlerini yaparım. Şunu da göstereyim size. Dün bir gül arkadaşım geldi. E, onun ben de biliyorsunuz daha önce söylemiştim, emanet bir bitkisi vardı. Rainbow'u ölmek üzereydi. Benden almıştı. E, gerçekten bitki gidiciydi. Neyse o bende kaldı o bitki birkaç ay. Ben onun kellesini de aldım. Yeni bebeği de büyüdü. Hem onu aldı hem de e, başka ürünler falan istiyordu. <laughs> Özellikle Linciana Red'i e, ayırttırmıştı. Sonra bana da bunları getirmiş. E, Blush, Blushing Bed diye geçiyordu galiba. İki farklı tonu. Bunların da kendi aralarında çok alt türü var. Ve aeoniumları gerçekten çok zor ayırt etmesi. Mesela şu an satışa getirdiğim yeşillerle e, yani çok fazla aeoniumla haşır neşir olmayınca ayırt etmesi onunla bile e, zordur. Bu da başka bir türü. Buradan tekrardan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Öyle kendi aramızda ufak ufak hediyeleşiyoruz. Gerçekten e, çok güzel. Yani bir de şey, hediye istenmediğinde güzel yani. Ben gerçi verirken <laughs> veririm de istemeye e, dilim varmaz. Hatta Safiye Hanım'la da o mevzuyu konuştuk. E, yani hediye istemiyorum. Verecekseniz ücretli verin diyorum. Neyse o zaman diyorum siz benden istediğinizde ben para almak istemiyorum. Ama sağ olsun herkes de e, şey biliyor. Yani bu ara çok fazla masrafa girdiğimi, yani gerçekten hiç kolay değil. E, biliyorsunuz aylarca satış yapmadım. Hep tadilat tadilat devamlı masraf yaptım. Gerçekten çok fazla <laughs> yükün altına girdim. Hani bu konuda kimseden bir beklentim yok ama insanların hani onun farkına varıp da onu söylemesi bile gerçekten çok güzel. Yani mesela Safiye Hanım'ın e, çok fazla videosunu da yapmak istemiyorum. Aslında çok çok gönülden de minnettarım. E, yani şey oluyor, Safiye Hanım mesela bundan e, benden bana şikayet olarak belirtmedi. Rahatsız da olmuyordur <laughs> belki. Ama mesela ismini soy isminle birlikte söylediğimde yani biliyorum ki devamlı devamlı e, Safiye Hanım'ı rahatsız edecekler. Belki rahatsız olmayacak, belki olacak bilmiyorum ama benim vesilemle e, kimsenin başının ağrımasını istemiyorum.
Ya çünkü e, o kişiler de emek vererek alıyor. Yani bir şeylerden belki fedakarlık ediyor. Maddi olarak başka bir şey almıyor. Onun yerine çiçek alıyor. E, çok kişinin de e, bu konu birazcık derdidir. Müşterilerimden biliyorum. Yani devamlı istiyorlar <laughs> diyor. Veren olmuyor. O yüzden ben öyle bir şeye vesile olmak istemiyorum. Sadece ismini söylüyorum. Buradan tekrardan Safiye Hanım'a teşekkürlerimi iletiyorum. Ve videoyu burada artık kapatayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.